Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bir canlı yayın ile sizlerle birlikteyiz. yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz Sağlık nokta gov nokta tr internet adresinde yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz her iki dakikada bir güncellenen güncel koronavirüs aşı tablosu. on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon doksan beş bin altı yüz doksan bir vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon yüz kırk yedi bin yedi yüz yirmi beş vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda yüz on dokuz milyon altı yüz on bir bin yedi yüz kırk dört vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulandı. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde doksan virgül otuz yediye yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde seksen virgül yetmiş dokuza yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon doksan üç bin sekiz yüz bir vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon yüz kırk dört bin kırk bir vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Ve bir Temmuz'dan bu yana on bir milyon dokuz yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen bir vatandaşımıza üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulanmış oldu. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplamda yüz on dokuz milyon altı yüz iki bin yüz üç koronavirüs aşısı yapılmış durumda. En az iki doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Haritanın büyük bir bölümü mavi yani düşük riskli kategoride yer alıyor, yer alıyor. Diğer iller orta risk grubunda ve sadece sekiz ilimiz yüksek yer alıyor. Haritada olmayan rengimiz çok yüksek grubundaki kırmızı renk oluyor. Bu haritaya göre en fazla aşı hangi illerde yapılmış onları görelim. Ordu, Amasya sırasıyla söyleyelim. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Burdur illerinde en fazla aşı uygulandı. En az aşı ise Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis yüksek risk grubunda yer alıyor bu iller. Ağrı ve Bayburt illeri orta risk grubunda yer alıyor.
Şimdi geçelim bugünkü vaka tablosu. Bugün üç yüz altmış beş bin dört yüz on iki vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre de dört bin, dört bin civarı artış görüldü test sayısında. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar Türkiye'de yüz beş milyon yüz otuz bir bin dört yüz doksan sekiz koronavirüs testi yapıldı. üç yüz altmış beş bin dört yüz on iki koronavirüs testleri içerisinden yirmi sekiz bin yüz yetmiş vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı maalesef ve vaka sayısı da düne göre üç bin üç yüz civarı artış gösterdi. Bugün bir hayli fazla vaka sayısında artış görülmüş. Dün yirmi dört bin sekiz yüz elli altı koronavirüse yakalanan vatandaşlarımızın olduğunu görmüştük. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayısı sekiz milyon beş yüz doksan altı bin dört yüz ona yükseldi. iki yüz sekiz vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler ve düne göre de on beş kişi artış gösterdi vefat sayısında. on yedi Mart iki bin yirmi bir tarihinden yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar yetmiş beş bin iki yüz otuz beş vatandaşımızı koronavirüsten kaybettik. yirmi dokuz bin üç yüz elli üç vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular ve düne göre de dört yüz civarı bir artış görülüyor. yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz beş vatandaşımız dün koronavirüsü yenmişti. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı sekiz milyon yüz yirmi bin sekiz yüz seksen ikiye ulaşmış durumda. Ayrıca bugünkü iyileşen sayısı vaka sayısından bin, bin iki yüz daha fazla olduğunu görmekteyiz. altı on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasındaki haftalık verilerimiz ise şu şekilde. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül sıfır, yatak doluluk oranımız yüzde elli yedi virgül dört, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde yetmiş virgül dokuz, ventilatör doluluk oranımız yüzde otuz dört virgül, yüzde otuz virgül dört, ortalama ağır hasta sayısı bin yüz yetmiş beş ve koronavirüslü hasta sayısı sekiz bin yüz elli iki. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise dört yüz bin iki yüz doksan üçten üç yüz doksan sekiz bin dokuz yüz ikiye düşmüş durumda. Maalesef bin üç yüz civarı bir, evet, e, düzeltiyorum. dört yüz bin iki yüz doksan üçten üç yüz doksan sekiz bin dokuz yüz ikiye düşüş gösterdi. Ee, güzel bir gelişme oluyor ve dört yüz bin bandının altına düştü arkadaşlar aktif vaka sayımız. İnşallah bu düşüşte devam eder. üç yüz doksan sekiz bin dokuz yüz iki vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Ve son olarak gelelim dünya genelindeki vaka tablosuna. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vaka sayısı iki yüz elli sekiz milyon altı yüz kırk yedi bin dokuz yüz yirmi dörde ulaştı. Dünya genelindeki iyileşen sayısı iki yüz otuz iki milyon üç yüz yirmi iki bin sekiz yüz elli sekize ulaştı ve dünya genelindeki can kaybı beş milyon yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz altmış üçe ulaştı. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayıp aşısını olmayanlar bir an önce aşı randevularını alarak aşılarını olmaya gitsinler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.